İbni Selül'ün ipi. İbni Selül'ün aradığı fırsatlar bir bir kaçıyor. Zaman da daralıyordu. Uhud'dan da beklediğini bulamamış, üstelik farklılığını da fark ettirmişti. Mekke cihetine bağladığı ümitler suya düşmüştü. Bitip tükenme bilmez bir hırs ve binbir umutla beklediği hayalleri suya düşmek üzereydi. Hayallerini köpürtüp besleyen kankası Kab İbni Eşref de yoktu artık. Bu sırada Beni Nadir'de anlaşmayı bozmuş, konuşmak için mahallelerine gelen Allah Resulü'ne sallallahu aleyhi ve sellem suikast kurmuşlardı. Bir evin üzerine büyükçe bir taş çıkarmış ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem üzerine atmak suretiyle onu öldürmeyi planlamışlardı. Vahiy ile müeyyet olan Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem haberdar edilip de tuzak gün yüzüne çıkınca onların da emelleri suya düşmüş ve suçüstü olmuşlardı. Verilen hüküm benzeri bir ihanet sergileyen bir kısım beni kaynukalılar gibi şehri terk etmeleri istikametindeydi. Yaptıkları ortadaydı. Dolayısıyla verilen hükmü makul bulmuşlar ve ayrılış için hazırlık yapmaya başlamışlardı ki işin burasında İbn-i Selül devreye girdi. Ne yurdunuzu ne de mal ve mülkünüzü bırakıp hiçbir yere gitmeyin bulunduğunuz kalelerde oturmaya devam edin. Zira yanımda kendi kavmimle birlikte diğer Arap kabilelerinden oluşan 2000 kişilik bir kuvvet var. Söz konusu insanlar sizinle beraber kalelerinize girer ve size dışarıdan harici bir elin ulaşmaması için ölümüne ve son nefeslerine kadar sizin müdafaa ederler. Hem dindaşlarınız Kureyza'lılar da de size destek çıkar. Zira onlar sizi böyle yüzüstü bırakmaz. Bütün bunlara ilave olarak müttefikiniz olan Gatafanlılar da size destek vereceklerdir diyordu. Kuru sözle yetinmedi ve soluğu Beni Kurayzalılar da aldı. Yana yakıla Kab İbni Esed'i de yanına çekmeye çalışıyordu. Ne var ki? Kab İbni Esed bizden bir tek kişi bile aramızdaki anlaşmayı ihlal edemez demiş ve İbni Selül'ün hevesini kursağında bırakmıştı. Aradığı desteği bulamasa da Beni Nadir'e ara gaz vermeyi bırakmıyordu. Biz sizi asla yardımsız bırakmayacağız. Eğer sizinle savaşılırsa biz de sizinle beraber savaşırız. Eğer siz çıkartılırsanız biz de sizinle beraber çıkarız diyordu. Beni Nadir'in lideri Huyay İbni Ahtab'ı cesaretlendiren bu duruştu. Bu ve anladığı dilden konuşan bir destekçi bulmuştu. Zaten mayasında vardı ve o da gemileri yakmaya karar verdi. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği haberde ''Biz yurdumuzu ve mallarımızı bırakıp hiçbir yere gitmiyoruz. Elinden gelen ardına koruma.'' ediyordu. İbn-i Sellün dediği olmuştu. Beni Nadir yurdu yeni bir isyana hazırlanıyordu kabile fertlerini ikna adına olağanüstü bir gayret içine giren Huyay İbni Ahtab'ı ateşliydi. Kalelerimizi gözden geçirir, muhkem hale getiririz. Bizim onay verdiğimiz kimseler dışında hiç kimseyi sokmayız. Sokaklarımızda dar geçitler haline getiririz. Kalelerimizin içine taş stoklarız. Yanımızda da bir yıl yetecek kadar gıda stoğumuz var. Suyumuz da devamlı akıyor. Ne yani Muhammed bizi bir sene boyunca muhasar altında tutacak değil ya. İbn-i Selül'ün tezgahına geldiğini fark edenleri dinleyecek hali yoktu. Huyay İbni Ahtal'ın. Sonucu gören ve meseleyi aklı başında bakabilen Selam İbni Mişkem'i duymadı bile. Zira Selam boş hülyalara kapılmışsın ey Huyay demiş ve laftan anlamayan evlehleri anlatır gibi anlatmıştı. Şayet senin bu görüşün makbul bulunmayıp reddedilmezse vallahi ben taraflarımla birlikte senden ayrılacağım. Huyay sakın bunu yapma. Allah'a yemin olsun ki sen de biz de biliyoruz ki o Allah'ın elçisidir ve sıfatları kitabımızda mevcuttur. Nübüvvet Harun'un neslinden çıkmadı. Gerekçesiyle ona uymuyor ve kendisini kıskanıyoruz. Gel inat etme. Onun bize verdiği emana sadık kalıp buralardan gidelim. Hatırlarsan sen daha önce de bana ona kurulan kumpas konusunda muhalefet etmiştin. Yarın meyveler olgunlaşınca gelir, onları toplar veya aramızdan birisini bu iş için göndeririz. Onları ya satıp değerlendirir ya da mallarımız konusunda dilediğimizi yaparız.'' Mal ve mülkümüz elimizde olduktan sonra sanki yurdumuzdan hiç sürülmemiş gibi yaşarız. Zaten biz onurumuzu mallarımızdan ve ortaya koyduğumuz işlerden almıyor muyuz? Mallarımız elimizden giderse diğer Yahudiler gibi zelil düşer, yokluğa mahkum oluruz. Şayet Muhammed üzerimize yürür ve bizi bir gün dahi muhasara altına alırsa artık biz onun eski teklifini kabul etsek dahi o bunu kabul etmez. Dediğim dedik modundaydı ve denilenleri duymadı bile. Son sözü de İbn-i Selül'ceydi. Muhammed'in bizi kuşatması mümkün gözükmüyor. Hem yapsa bile bir süre sonra çekip gitmek zorunda kalacak. İbn-i Selül bana bir takım sözler verdi. Göz göre göre ateşe atılmaya gönlü razı olmayan Sellam pes etmedi. İbn-i Selül'ün ne dediğinin hiç önemi yok dedi. Gelecek tufanı görmüşçesine konuşuyordu ve şöyle devam etti. Onun bütün isteği seni Muhammed'le çarpıştırmak suretiyle sana komple kurmak. Sonra da evinde oturacak ve seni kendi kaderine baş başa bırakacak. Nitekim Kureyza lideri Kab İbni Esed'den yardım talep etti de o, ben hayatta olduğum müddetçe hiç kimse aramızdaki anlaşmayı ihlal edemez diyerek bunu geri çevirdi. Hep İbni Selül sana söz verdiği gibi daha önce Kaynukalılara da söz vermişti. Onlar da onun boş vaatlerine kanıp Muhammed'le aralarında bulunan sözleşmeyi iptal ettiler. Sonra da kalelerine çekilip İbn-i Selül'ün vaat ettiği yardımı gözlemeyi durdular. Ne oldu? İbn-i Selül evinde oturdu. Beni Kaynuka'da Muhammed'in dediğine gelmek zorunda kaldı. Yani senin anlayacağın İbn-i Selül müttefiklerine yardım falan etmez. Hatırlarsanız daha önce biz bütün savaşlarında Evslilerle birlikte olup hep İbn-i Selül'e karşı mücadele ediyorduk. Ta ki aralarında harp bitti, Muhammed Medine'ye geldi ve aralarındaki husumeti sona erdirdi. İbn-i Selül ne Yahudiler ne de Muhammed'in dininden hatta kendi kavminin inancına bile sahip değildir. Bu durumda biz ona nasıl inanalım, nasıl güvenelim? Akıllıca ve mantıklıydı ama aklını hislerine teslim eden birisi için bunun ne önemi vardı? Üstelik İbn-i de ne güzel resmetmişti ama Huya'yı ikna edememişti. Son sözlerini söylerken olacakları da resmetmeyi ihmal edemedi. Bu durumda vallahi yurdumuzdan sürüleceğiz, mallarımız gidecek, şerefimiz beş paralık olacak, askerlerimiz katledilirken çoluk çocuğumuz da esir düşecek. Bunları söylerken Selam yalnız da değildi ve sen ne uğursuz bir adammışsın ey Huyay diyen ve Nadirlileri perişan edeceksin şeklindeki haykıranlar da oldu ama duyan yoktu. Gemisini cinnet deryasına süren Huyay'a göre hilafına söylenen her şey delici sözlerdi. Hatta işin burasında şiddet devreye girdi ve muhalefet adına sesini yükselten makullerin üzerine adamlarını saldı ve Selam gibi düşünenlere gözler verdi. Bir süre sonra kıvama eren Beni Nadir, Emrin başımız üstüne. Sen ne diyorsan biz de oradayız diyordu. Bu sırada kardeşi Cüde'yi son kararlarını bildirmek üzere önce Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem ardından da vaat ettiği sözü yerine getirmesi için İbn-i Selül'e göndermişti. Ne var ki kolu kanadı kırık geldi Cüdey. İbn-i Selül'ün evine vardığında içeri girip de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem çağrısına icabet edebilmek için koşuşturan oğlu Abdullah radıyallahu anh gördüğünde yüreğinin yağı eri vermişti. Haberler kötü dedi ağabeyine. Hiç ihtimal vermiyordu ve sadece bir tuzak diye geçiştirmek istedi Huyay. Cüdey ciddiydi. Akabinde hemen İbn-i yanına vardım dedi. Ancak bu sırada dışarıda Muhammed'in münadisi insanları savaşa çağırmaya başlamıştı bile. İşin rengi değişiyordu ve Huyay peki İbn-i nasıl karşıladı seni diye sordu. Ben oradan hiçbir hayır geleceğini düşünmüyorum dedi Cüdey. Meseleyi geçiştirmek için sadece şöyle dedi. Gatafanlı müttefiklerime haber salayım da gelip sizinle birlikte kalelere girsinler ve size yardımcı olsunlar. Öyle de oldu. Kuşatma başlamış ve günler günleri kovalıyordu. Ama ne Beni Kurayza'dan ne Gatafanlılardan ve tahmin edileceği üzere İbn-i haber vardı. Geleceğini iddia ettiğin İbn-i yardımı nerede diye soranlar. Ne yapabilirim ki diyordu Huyay. Demek ki bu cenk kaderimizde varmış. Elimizden bir şey gelmez. Sütten çıkmış ak kaşıklı ya girdiği çıkmazı da kadere fatura etmişti. Ne diyelim İbn-i Selin'in ipiyle kuyuya inenin mazereti bitmez. Üstelik o derin kuyunun çıkışı da yok. Onu bize Kur'an resmediyor. Yahudileri savaşa teşvik eden münafıkların durumu tıpkı şeytanın durumuna benzer. O insana dine inanma reddet diye telkin eder. O kendisine kulak verip de kafir olunca bu sefer de şöyle der. Ben senden uzarım. Çünkü ben alemlerin Rabbinden korkarım. Neticede ikisinin de akıbeti ebedi olmak üzere cehennemdir. İşte zalimlerin cezası budur diyor Reşit Haylamaz TR724'te yazdığı köşe yazısında.